Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Crypto.com destekli Cronos Chain'in yerel kripto para birimi Cronos, Trump Media Group'un CRO stratejisi başlatacağı haberinin ardından çok yılların en yüksek seviyelerine çıktı. Salı günü Trump Media and Technology Group, Crypto.com ve Yorkville Acquisition'la birlikte 6.4 milyar dolarlık ortak bir Cronos hazinesi başlatacağını duyurdu. S&P 500 bu hafta Wall Street'in en çok beklediği gelişme olan Nvidia'nın çeyrek dönem sonuçları öncesinde rekor seviyeye yükseldi. Bu sonuçlar yapay zeka ile ilgili şirketlerin değerlemelerini bazı yatırımcıların fazla yüksek bulduğu seviyelere taşıyan ralliyi sınayacak. Petrol fiyatları ABD ham petrol stoklarında beklenenden büyük düşüş ve yeni ABD gümrük vergilerinin Hindistan üzerindeki olası etkisiyle yükseldi. ABD ham petrol stokları geçen hafta 2.4 milyon varil azalarak 418.3 milyon varile geriledi. Yaklaşan günlerdeki makroekonomik duyuruların bir kısmı çok güçlü bir etki oluşturabilir. Ancak ikinci plandaki rakamları da es geçmeyin. Ani fiyat hareketlerinden korunmak için stop loss seviyelerinizi gözden geçirebilirsiniz. Özellikle volatilitenin yükseldiği alanlarda risk yönetimi şarttır.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.